Bu özel ekip ellerinde altın dedektörleri ve yeraltı görüntüleme cihazları ile kuyumcudan çalınan altınların kayıp olan 3 kiloluk kısmını arıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Karabük'ün Safranbolu ilçesinde kuyumcuya giren 4 kişi silahla kuyumcu çalışanlarını etkisiz hale getirmiş, daha sonra çaldıkları 20 kilogram altınla kaçmıştı. Şüpheliler emniyet güçlerinin özel çalışması ile 15 saat gibi kısa bir sürede yakalanarak cezaevine gönderildi.
Altınlar az mal değil ki 3 kilo ya. Üzerinde 200 tane
Çalınan altınların da büyük bölümü bulundu ama 3 kiloluk altına henüz ulaşılamadı.
Şimdi dalgıcı ben size
Bu altınları bulabilmek için bölgeye Zonguldak ve İstanbul'dan özel ekipler geldi. Ekipler su altı görüntüleme cihazları ve altın dedektörleri ile şüphelilerin olaydan sonra kaçtığı kanyonda arama yaptı. Ekiplerin bu aramalarda bir miktar daha altın bulduğu öğrenildi. Kanyondaki aramaların tamamlanmasının ardından şüphelilerin geçtikleri noktalarda da arama yapılacak.